E, çok top, top kayıplarının olduğu, e, yeni transferlerin birbirine alışamadığı e, bu güzel havada e, çok keyifli bir futbol izlemediğimizi düşünüyorum. Umarım e, kısa zamanda toparlanırız kendi takım adına, onu söyleyebilirim. Çünkü e, yaklaşık bugün yedi tane yeni transfer vardı. Hatta dün gelen bir oyuncumuz bugün oyuna girmek zorunda kaldı bir sakatlıktan dolayı. E, birkaç hafta içerisinde biz e, dengemizi bulacağımızı düşünüyorum.
Vallahi iki takım için de aynı şeyi söylemek lazım. Zaten aynı yerde kamp yaptık. Aynı anda transfer yapmaya çalıştık. Daha önce hazırlık karşılaşması da oynamıştık. Ee, başkanımın da söylediği gibi tam hazır takım, iki takım da tam hazır değil. Ee, yeni transferler var, gelmekte olan transferler var. Bugün henüz bir iki antrenmana çıkmış oyuncumuzu da sahaya atmak zorunda kaldık. Dediği gibi hoş bir futbol olmadı ama iki takım da gelecek için bence umut vaat ediyor. Ee, o yüzden neticede iyi bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim yani.
Şimdi e, bir komite kurduk Kulüpler Birliği'nde. E, bu sene gerçekten özel çalışmalar yapıyoruz. E, bunlardan bir tanesi de tabii ki e-bilet uygulaması. E, ciddi sancılar yaşanıyor o konuda. E, çözüm için e, Türkiye Futbol Federasyonu ile beraber hareket ediyoruz. Aynı fikirdeyiz. E, çok nadiren e, beraber hareket ettiğimiz konulardan bir tanesi. Yüksek gayret gösteriyoruz. Ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. E, bununla beraber tabii e, futbolun kalitesinin artmasıyla beraber taraftarların da daha yoğun ilgi göstereceğini düşünüyorum. Ama e-bilet dengesi kurulmadan e, bu sıkıntı tüm Türkiye'nin yaşadığı bir sıkıntı. Zaten geçmiş verilere baktığımız zaman da bu uygulamanın ne kadar ne, negatif bir e, konu yarattığını görüyoruz.
Ee, ama bu son komite, oluşturduğumuz komite zaten e, sözleşmemiz de bitiyor. Bu komite e, e-bilet uygulamasına geçmesinde büyük etkisi olacağını düşünüyorum.